Merhabalar. Niye konuşturmayalım? Onlar da vatandaş.
Vatandaş da kardeşim bunlar bunlar başka bir vatandaş.
Niye bu? Türkiye vatandaşı.
Tamam, bir şey demiyorum. Türkiye vatandaşı da samimi vatandaş değil.
Evet. Samimi değil mi?
Samimi değil.
Samimilik testiniz nedir?
Beyefendi Allah'ını bir, peygamberini bir. Efendim e, hakkını, insanların hakkını, hukukunu, ideolojileri bir defa bir tarafa atıp Allah bitti, bitti.
Allah'ın emirlerini dinleyen adam.
Bu kadar.
Müslüman mısınız?
Elhamdülillah.
Efendim Hucurat Suresi on ikinci ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenü çtenubu kesiren minezzan. İnsanlar hakkında zandan kaçının. Zannın büyük günü büyük günahtır diyor.
Aynı, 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 aynen öyle.
Siz o hanımefendilerin Allah'ı bilmediğini nereden biliyorsunuz?
Aynen öyle. Bil, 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 ben bilmiyorum yani ben şey yap
sekiz sıfır, dokuz sıfır, on sıfır yenildi gitti.
on sıfır.
Hani kapıyı açtı, Yunanistan'a gitti ya. Suriyelilerin içine karıştım gittim. Yunan polisinden bir ton dayak yedim geldim, İsviçre'ye kaçamadım. Hani romanların içindeyiz. Psikolojimiz de alt üst. İşsiziz, güçsüzüz, beş parasız. Garantiye bankasına altı milyar da borcum var. Olmayınca olmuyor. Ne yapalım abi? İngilizce öğrendik. Bedava sitelerden. Yani Reels videolarından izledik yani. Olmayınca olmuyor. Şey yazdım. Konumu İngiltere'ye attım olmadı. İsviçre'ye attım olmadı. Çok güzelsin dedim olmadı.
Peki ne oldu Yunanistan polisi dövdü dedi?
Dayak içinde oldum. Gözüm şişti. Moram jip, jopu yedim. Hani hayaller İsviçre'ydi. Kaçacaktık oradan. Bulacaktık kendimize, ayıptır söylemesi. Bir tane de yani dul milf yani kırk kırk beş yaşlarında abi. Hani evlenecekti falan, seviyorum seni. How are you, ne var you? I am fine, thank you. Olmadı yani abi, olmadı yani. Affedersin burada sen benim abimsin, bu insanlar kardeş. Don alacaktım bak. Bir şey söylemiyorum. seksen lira istediler. Bak. seksen lira istediler. Bir tane Boxster'a yani Undertaker yazıyor. Alamadık abi onu. Benim donum seksen lira. Ama ben şimdi şöyle düşünüyorum. Yani bu kadar işsiz, güçsüz bir insan varken ülkenin psikolojisinin bu kadar da kötü olması, üstüne de yirmi milyon e, ne diyorlar ona yabancıların, yok Afganistan, Pakistan, bilmem ne, İstan, Klistan, Yunanistan, hepsi buraya birikmiş abi. Ben abi namaz kılarak yani zengin olan görmedim yani. Başka türlü dini illet ederek zengin olanı gördüm ama hani Allah'ım bana ver bana bir altın. Hani bir çanta yol parayı yollamadı. Öyle bir şey yok yani. Şükür ediyorum, besmele çekiyorum. Bes, besmele çekiyorum ben abi. Hani öyle yani. Gerekeni yapacağız yani abi. Ortam güzel. Kızlar da güzel ama yok. <laughs> Don, don alamıyorum diyorum sana.
Tamam.
Ekonomi ne durumda abi?
Ekonomi iyi, iyi. Çalışana iyi ekonomi.
Abi duydun abi.
Ne oldu baba?
Abi diyor ekonomi iyi diyor çalışana. Nasıl iyi mi abi?
İyi tabi.
Süper diyorsun.
Evet.
Peki abi sığınmacı sorunu var mı ülkemizde? Türk bulamıyoruz artık.
Sığınmacı sorunu ne yapalım? Ne yap yapacak?
Nasıl ne yapalım? Vatan bizim, nasıl ne yapalım abi?
Ya adam vatanında öldürüyorlardı. Kaçtı geldi buraya.
Niye savaşsın? Ben burada şimdi savaş çıksa sen...
E ne yapalım? Geri mi götürelim? Kiminle savaşacak?
Esad çağırıyor gelin diyor.
Amerika var, Rusya.
Bir yıldır yüz gram antrikot alamamışım. Bir yıldır. Boş konuşuyorlar. Bir yıldır antrikot, bir yüz gram antrikot alamamışım.
Gel ben sana alayım.
Gel, gel, O zaman konuşma.
Sen kendine al, kendine al.
Aylığını alamıyordun bankalarda
Konuşma o zaman. Ya antrikot diyecek.
Şimdi ne gayrısı ya? Ben hayatımda at, at, şey yetmiş yetmiş altı yaşındayım ben.
Ya sen daha benden küçüksün.
Dalga mı geçiyorsun?
Kaç olursan ol.
Niye bir zaman banka kuyruklarında ölüyordu insanlar?
Lan ilk defa böyle bir şey görüyorum dedim.
Ne gördün ki
elli sekiz yıldır İstanbul'da yaşıyorum. Böyle rezalet hayatımda görmedim.
Bir kilo antrikot alsan bin lira diyelim.
He. E, Alamıyorum tabii.
Alamıyor musun sen bunu? Herkes nasıl alıyor?
Kim alıyor?
İşin gücünüz hainlik, başka bir şey yok.
Hainin kralı sizsiniz. He, siktir git sen. Yavşaklık yapma. Ağzını burnunu kırarım senin abi.
Yok öyle bir şey yok.
Yok, bana siktir git diyorsun lan.
Sakin abi, Sakin sakin.
Sen kimsin?
Öyle küfür etme abi, sen de küfür etme.
Antrikot alamıyormuş.
Küfür etme abi.
Kavga yok, kavga yok.
Siktir git.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Yavşak.
Abi lütfen. Lütfen.
Hırsız hırsızı sever, hırsız. O var ya o dediğin pantolon.
Evet abi.
Üçkağıtçının tekidir. Dolancılıkla yaşamış hayatı boyunca. elli otuz senedir tanıyorum.
Abi Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu desek?
İmam olduğu için.
Teşekkür ederim. Abla sen Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Hem Murat Kurum erim erim erisin, kurum kurum kurusun. Hey gidi Murat Kurum, nedir bu rezil durum? Ben Atatürkçü kadınım, Atatürkçü kadınlar kuruma oy veremez. Ha buradan aşağı ben inemem inemem. Atatürkçü kadınım, kuruma oy veremem. Tamam mı? Bu kadar.
İmamoğlu'na yazıyorum abla.
İmamoğlu, İmamoğlu, İmamoğlu. Hemşerim İmamoğlu.
C H P'ye veriyor kardeş.
C H P sen abi.
Ben de C H P'ye C H P.
AK Parti olmaz. Açık açık yayınlayın
Cenab-ı Allah'a vereceğim nasıl olursa.
Bu ölecek ya.
Kaldırıp atacağım.
Gidici, gidici.
Babamın hayrına geçsin. Onlara oy vereceğim lanet olsun.
Paşa, Paşa Bu gidici, daha bunun oy hakkı kalmadı.
Niye ya? Adam niye
yani şey Nisan'ı bulmaz, Mart'ın sonunu bulmaz.
Gidecek mi?
Evet.
Gitmeye niyetliyim, Allah nasip ederse.
Yok abi, Allah gecinden.
Yok yok zaten günü sayılı belli.
yok, El avuca
Nasıl belli abi?
Ya doktor söyledi kardeş.
Ne dedi doktor?
Yani Mart'ın sonuna kadar kesin gidici yani.
Dayı, hakkını helal et.
Helal olsun kardeş.
Mekanın cennet olsun.
Allah zeka versin.
Biz çoktan helal ettik kardeş, sen de hakkını helal et.
Bak dört üç C H P, bir vefat edecek, bir tane AK Parti var.
Teşekkür ederim.
Kurum kurudu be yavrum, kurum kurudu, kurudu, kurudu. Kaf üstüne kas yapıyor. Kıçım diyeceğine bilmem boğazımın deliği diyor. Boğazımın deliği diyeceğine götümün deliği diyor. Öyle adama İstanbul teslim edilir mi? Ne diyorsun? Şu, şu milletin haline bak haline. Şurada bak beş bin kişi var. Sor, hiçbirinin cebinde beş yüz lira yoktur. Hepsi acından geberiyor. Sarayın bir dakikalık masrafı elli beş milyon. Benim paramı yiyor. Haram zehir zıkkım yesin. E, pis Arap hurması yiyor. Bilmem ejder meyvesi yiyor. Bilmem ne yiyor.
Ben kendi memleketimde oldum Suriyeli. Ben, ben Suriye, Suriye. Var Suriye.
Suriyelilere veriyorum bedava maaş. Buraya çocuk yapmaya gelmişler. Yüzer tane çocuk yapıyorlar Tayyip Bey.
yüz lira on lira mı oldu abi?
yüz lira, on lira, bin lira, on lira. Tayyip'in sıfır atmasına gerek yok dayı. Kendi kendine sıfır gidiyor.
Geri mi geldi?
Sıfır diye bir şey kalmadı ki. Para diye bir şey yok ki. Para nerede? Ben kendi memleketimde oldum Suriyeli. Ben, ben Suriye, Suriye. Var Suriye. Suriyelilere veriyorum bedava maaş. Buraya çocuk yapmaya gelmişler. Yüzer tane çocuk yapıyorlar Tayyip Bey. Ben de bir tane yaptım, ikinciyi düşünüyorum daha yapamıyorum. Bak zabıtalar beni dövdü bak. Gördün mü? Alıcıyla kuş burnu satarken zabıtan dövdü beni.
Neden?
Alıcıyla kuş burnu satıyorsun diye. Alıç alıç patates, soğan, domates, biber seyyar satıcılık yapmayacakmışım ben.
Suriyelileri kovalamıyor mu?
Suriyeliler yok. Suriyeliler de bizim çubukları öldürecekmiş. Onlara şey madalya takacakmış. Türk vatandaşını ıı, Suriyelilere bedava maaş veriyor. Türk öldürsün diye, şişlesin diye. yirmi milyon Suriyeli var. on milyon da Afgan var. otuz milyon. Yarın iç savaş çıksın. Parmağımı kımıldatırsam adam değilim. Niye? E, zenginler kaçacak iç savaş çıkınca kaçmayacak mı? Gariban niye savaşacak? Ben ne savaşacağım? Lan sen bana patates soğan sattırmayacaksın, domatesi, biberi, şunu bunu sattırmayacaksın lan. Ben ne savaşacağım lan? He?
Ramazan'da küfür edilir mi?
Sen sikerim tepeni senin ha.
Sen neredesin? Nerelerdesin sen?
Anan amında.
Bak gördün mü? <laughs> Ramazan'da bari bana küfür etme ya. Ramazan'da küfür ediyor ya.
Niye? Sen belki başka türlü yapıyor ne bileceksin?
Ramazan'da küfür.
Seninki daha günah.
Neden?
Bilmem orasını sen bilirsin.
Başını örtüden utan ya.
Ya taşa sen taşa.
Oo, vallahi abla sana kaynar bak.
Sen kafayı yemişsin vallahi yazık.
Yok bizi gördü mü küfür ediyor.
Bunu yatırmak lazım bir yerlere.
Abla sen nasıl? Abla sana da soralım, gel gel.
Abo ya, ayıp yaşından utan.
Bundan sonra bana küfür etme, tamam mı?
Ya sen etme tepeni sikerim senin. Amına koyarım senin gör.
Oho! Bak
Ay yeter ananınkaya benziyor mu?